Allahu Ekber, Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm Rahmetullah ve Bereketüh. Kardeşlerim, burada çok güzel bir mavi kentte güzel bir cami yapmışlar. Hayırlarına Allah'ım kabul buyursun. İnşallah böyle mübarek yerlerimiz, önemli olan mübarek yerlerimizin dolması. Sabah namazı olsun, bütün vakit namazları olsun inşallah dolması. Bütün cemaatler, din adamları bir araya gelip de şöyle güzel yerlerimizi dolduralım. Ee, şeytanın, iblisin oyunlarına gelmeden Allah'ımızın e, şeriatını, kanunlarını, yasalarını yaşayalım ki insanlar her konuda birbirine dürüst olsun, bir karıncayı incitmeden yaşayalım. Hani her şeyi başına almış gitmiş, kimse kimseden memnun değil. Bir de dünyanın malına tapıp da bir çöp kimse götüremeyecek. Yani bir çöp dahil hiçbir şey götüremeyecek. Hani o yüzden Allah'ın izniyle şöyle güzel böyle mübarek yerlerimizi dolduralım arkadaşlarım, kardeşlerim. Bir de çekim yapayım dedim. Güzel bir cami, Allah'ım nasip ederse. Hani her yeri dolduralım yani, güzel olan yerlerimizi, böyle Allah'ımızın emir ettiği yerleri her zaman iki cihanda da dolduralım inşallah. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in e, sancağı altında Cenab-ı Allah'ımızın nur cemalini bizlere görmeyi nasip etsin. Eğer şunu her zaman söylüyorum, istersek Allah'ımızın dediği gibi yaşarsak iki dünyamızı cennet ederiz, iki tarafımızı da cehennem ederiz. Yaşamamıza bağlı. Tabii ki. Gaybı Yaradanımız bilir. Yani ahir zamanda olanlar oluyor. Yani vakit kaybetmeyelim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetim ümmetim diye ağlamış. O ümmetler nerede? O mübarekler abdestsiz yere basmazdı. Bütün bir yerlere geldilerse, bir savaşlar, bir şeyler kazandılarsa mübarek bir şekilde kazandılar. Şu an savaşta önemli değil. Cihat, en büyük cihat, nefsini ayaklar altına alıp nefsini yıktığın zaman her şeyi yıkarsın. İblisi de yıkarsın, şeytanı da yıkarsın. Her türlü yani Allah'ın izniyle güzel çok şeyler olur yani. Temiz insanlar yüzünden nur olur. Temizlik olur. İnsanlara güzel tebliğ eder. Müslüman dediğin insan tek kendine Müslüman olmaz.
Tebliğ edeceksin. Mecburuz. Tebliğ etmeye mecburuz. Eğer bu da bir hayırdır. Yardım yaparak hayır edersin. İnsanlara iyilik yaparak hayır edersin. Hani hayırlar detayları çok, cihatın da detayları çok. Yeter ki en azından hiç yapmasak, bazı şeyleri yapabilirsek yine kurtarmaya çalışalım. Yani kimse dört dörtlük değil, Yaradan'dan başka hatasız kim, kimse yoktur ama e, hatamızı da telafi edebiliriz her türlü. Allah'ımızın bu saatten sonra en azından dediklerini yaşayalım ki Cenab-ı Allah'ın huzuruna tertemiz çıkalım. Vallahi bazılarına bakıyorum, daha dünyaya tapmış gidiyorlar. İnan üzülüyorum. Film gibi seyrediyorum insanları, üzülüyorum. Bugün Müslümanım deyip de her türlü sahtekarlığa giren insanlara da çok üzülüyorum. Ve bir de şunu söylüyorum. Bazı ajanlar var, Siyonistlerin, masonların yetiştirdiği, şey, onlar da şeytan yetiştiriyor daha doğrusu. Mason, Siyonist yazın, kimlerin olduğu belli olur. Onlara uymayalım. Modern hayat, yok özgürlükmüş, şuymuş, buymuş. Bütün özgürlük, bütün rahat yaşama sadece Allah'ımızın yolunda kanunlarını, şeriatını yaşayarak olur. Cenab-ı Allah'ımız bir karıncayı bile incitmeyin diyor. Sizi meleklerden üstün yarattım diyor. Siz diyor bir karıncadan bile nefsinizi düşük tutacaksınız. Yani karıncanın nefsi bile bizden geri gelirse yüksek tutmamız lazım. O hallerde ancak bir şeylere varabiliriz. Tebliğ edeceksiniz ya, korkmayın. Ben Almanya gibi yerde kilisenin orada ezanımı okudum. Altı defa namazımı kıldım milletin gözü önünde. Niye? Bu canı Allah veriyor. Allah alıyor. İstediği gibi kainata gönderiyor. İnsanların içine gönderiyor. İstediği kılıkta gönderiyor. Bizlerle yaşayan tek insanlar yaşamıyor bu dünyada, kainatta. Her türlü varlıklar yaşıyor. Mübarekler de yaşıyor, öbürler de yaşıyor. Öbürler de inşallah Allah'ımıza secde eder de, tövbe eder de Allah'ımızın yolunda iki cihanda da e, kendilerine gelirler. Yani biz vesveselere, şura bura düşmeden bugün Kur'an-ı Kerim'i YouTube'a girin, inişine göre dinleyin. Cenab-ı Allah'ımız ne diyor? Böyle dini şeyler paylaşın. Yok ben sanal ortama girmem, yok Facebook'a girmem, yok şu Instagram'a girmem, yok TikTok'a, TikTok'a girmem, Twitter'a girmem. Ya bugün sanal ortamda dönüyor her şey. Tek gözlü şeytan bir şey de telefonlardır. O yüzden kardeşim sen girmiyorsan ailenden birileri giriyor. Ama siz de girin birlikte ki çoluğunla çocuğunla ailece girin ki ne yaptıklarına bakın, hem de neler paylaştıklarına bakın. Allah'ımızın kelamlarını paylaşıyorlar, dualarını paylaşıyorlar, sohbet mi paylaşıyorlar. Yani bunlara hem evimizde örnek olalım hem dışarıda örnek olalım ki o mübareklerin saflarında olalım iki cihanda da. Bu ülke, Müslüman ülkeleri boşuna alınmadı, boşuna mücadele edilmedi. Bu şehitler boşuna olmadı. Yani o mübarekler ağır böyle imtihanlardan geçti. Peygamberlerimiz olsun, şehitlerimiz olsun, halifelerimiz olsun, bütün zatlarımız, sahabelerimiz, yani görünen ve görünmeyen mübarek varlıklar herkes farklı imtihanlardan geçiyor. Kolay değil. Cenab-ı Allah bize aş istemiyor, ekmek istemiyor. Kardeşlerim, Allah'ımızın dediklerini yaparsak her türlü huzurlu oluruz. Ruhumuz da, beynimiz de, kalbimiz de, fizikmen her türlü rahat oluruz. Önce ruhunu rahatlatmak istiyorsan Cenab-ı Allah'ımızın ayetlerini okuyun, dinleyin, paylaşın. Huzura vararım inşallah. Allah'ımız inşallah şu dört kitabı da bir an önce çıkarırlar. Meydana da dünyanın her tarafında örnek olur insanlar. Hiçbir yere zarar vermeden, bir ağaca bile zarar vermeden insanlar yaşar. Bugün insanlar kibirinden Allah Ekber, Bismillahirrahmanirrahim, şeytanı geçmiş. Nefislerinden şeytanı geçmiş. Ne oluyoruz? Biz Müslüman mıyız? Nasıl bir Müslümanız? Bir tartın. Elhamdülillah Müslüman diyerek olmuyor kardeşim. Kendini ölçeceksin. O peygamberlerimizin, o sahabelerin, o zatlarımızın, halifelerimizin, şehitlerin, onların yolunda nasıl gideriz onun hesabını yapın. Yapın ki bu sizin içinde olsun, aileniz içinde olsun, bütün İslam alemi içinde olsun, dünyadaki bütün insanlar içinde olsun. Birbirimizi aydınlatalım. Özgürlük sadece Yaradanımızın yolundadır, kanunlarındadır, şeriatındadır. Tek atalarımız varsa bizim Allah'ımızdan sonra Yaradanımız, Yaradanımız Allah'ımızdan sonra peygamberlerimizdir, halifelerimizdir, sahabelerimizdir, zatlarımızdır, atalarımız bizim. Her şeyimizi onlarda, ona göre yaşamamız lazım. Onlara, onlara göre örnek olmamız lazım. Topluma göre de örnek olacağız. Onlara göre de örnek olup yaşayıp yaşatanlardan, öğrenip öğretenlerden olalım ki her türlü rahatlığa kavuşalım iki cihanda da. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm Rahmetullah Bereketühü.